Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli bir kardeşimizin sormuş olduğu çok güzel bir sualimiz var. Hemen sualimizi okuyalım. Sual: Selamun aleyküm hocam. 7 kardeş miras paylaşacaklar. Fakat bu kardeşlerden bir erkek ve bir kadın %90 derecesinde engelli, yani para verildiğinde aklı selim şekilde kullanacak derecede değiller. Bu iki engelli kardeşe miras payı verilir mi? El cevap: Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşim, bu güzel sorun için teşekkür ediyoruz. İnsanların bu gibi soruları ve cevaplarını öğrenmesi bizim için çok güzel, çok değerli, çok kıymetlidir. Evet, bu değerli iki kardeşimize mirasları verilir. Onların hissesini aklı başında olan kardeşleri veya velileri, her kimse onlara uygun bir şekilde harcama yaparak kullanırlar. Yani bir insanın mirastan pay alması için deli, özürlü, engelli vesaire olması buna engel değildir. Yani miras almasına engel değildir. Deyip sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Rabbim ilminizi, istifadenizi arttırsın inşallah.